Başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Kardeşim, bu sistem ülkeyi mahvetti. Pahalılık, devlet kademelerinde liyakatsızlık, eğitim sistemini berbat, sağlık sistemi berbat. Halk olarak bu sistemden hiç memnun değiliz. Bize de vaat edilen hiçbir şey olmadı. Eski sisteme dönmek istiyoruz. Biz mağduruz. Halk olarak mağduruz. Bunu inşallah önümüzdeki seçimlerde eski sisteme dönmek için elimizden gelen çabayı demokratik olarak yapacağız.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zaten onu bekliyoruz. Yani sanki baharı bekleyen kuşlar gibiyiz. O sistemi canı gönülden destekliyoruz. 6 tane genel başkanın bir araya gelmesi de demokratik bir ülke için çok önemli bir hadise. Demek ki çeşitli katmanlarda bu talep ediliyor. Çünkü genel başkanlar talep edilmese alt taraftan buna yanaşmaz. Son derece ülkemiz için sağlıklı görüyoruz.
Başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Tabii ki değilim. Ben müzisyenim. Sahne arkası çalışanlarını temsilen bir gruptayım. Bugüne kadar bizim mesleğimiz müzisyenlik veya ses teknikerliği, ışık teknikerliği ülkede hiçbir şekilde meslek olarak kabul edilmedi. Haliyle hiçbir gelen hükümet de bizi göz ardı etti. Haliyle memnun değilim. Pandemide büyük zorluklar yaşadık. Birçok arkadaşımız intihar etti. Evlerinden, mesleklerinden soğudular ettiler. Hani nasıl memnun olabilirim ki?
Güçlendirilmiş parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkeye birilerinin bir şekilde bir hayrı olsun ama kimin ne oluyorsa olsun. İnşallah iyi olur. Temennim bu. Ama insanlar şu an zorda. Bir kilo salatalık şu an 40 lira, bir koli yumurta 45 lira. Durumu olan alıyor, durumu olmayan alamıyor. Sosyal yardım deseniz yok. Olanları da engelliyorlar.
Peki siz nasıl geçiniyorsunuz bu ekonomik koşullarda?
Nasıl geçiniyorum? Allah bana, ben aileme. Yapacak bir şey yok. Hayat şartları zor.
Başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Tabii ki de hayır. Her gencin söyleyeceği üzere şu anki devlet yönetiminden hiç memnun değilim. Bir dolar 13-14 lira alması yani bir Türkiye için çok gereksiz bir durum. Yani alım gücünü çok etkiliyor bu tabii ki de aile ekonomisi olsun, dışarıdaki insanların yiyeceği içeceği olaylar olsun. Hani ben bir öğrenciyim. Yani bakın ailem bana haftalık 50-60 lira veriyor ve cebimde kalan para 5 lira yani. Bir şey yapamıyorum ki. Yani bu durumdan çok şikayetçiyim. Bu yüzden 2023'te çoğu insanın şu anki devletin makamında olan devlet başkanına vereceğini düşünmüyorum.
Başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Ben başkanlık sistemini tasvip etmiyorum. Ben demokratik parlamenter sistemi, herkesin fikrini açıkça söylediği bir ortamı tercih ediyorum. Ha, bu benim tercihim. Belki başkaları farklı düşünebilir.
Peki güçlendirilmiş parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Yani güçlendirilmiş derken Bazı eksiklikler giderilecek diye düşünüyorum. Mesela kuvvetler ayrılığının geri geleceğini düşünüyorum.
Başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Hayır. Güçlendirilmiş parlamenter sistemine acilen ihtiyacımız var. Çünkü tek adam sistemiyle Türkiye iflas etmiştir, bitmiştir. Tüm özgürlüklerimiz gitmiştir. Hepsi askıya alınmıştır. Bunun için derhal görüyorsunuz. Tek adam sisteminde Türklerden çok göçmenler var. Ülkemiz yavaş yavaş peşkeş çekilerek böyle göçmenlere peşkeş çekilmiştir. Sistemin ekonomi diye bir şey yok zaten, geriye gitti. Var olanı yiye yiye bitirdiler. Yani var olan her şeyi bitirdiler. Tüm fabrikaları sattılar, limanları sattılar. Elde avuçta ne varsa sattılar. Türkiye'nin de üçte biri satıldı. Toprak parçası, kara parçası kimse bilmiyor. Şimdi bunların sonu ne olacak? Bunun için de bir an önce bunların değiştirilmesi ve güçlü bir parlamenter sisteminde bunların araştırarak halka aydınlatılması lazım.
Peki Güçlendirilmiş parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Bu parlamento sistem en güzeli o. Çünkü o ne? Ben engelliyim, fazla konuşamam ama şunu söyleyeyim. Her şeyi bir kişi yapıyorsa mutlaka sorun olur. Ben şunu söyleyeyim, 20 senedir çektiğimiz milletin, ben zaten yani şunu söyleyeyim. Bu şeylerin hep karşıydım ama şu, hangisi olursa olsun, yani Millet İttifakı'ndan olsun da hangisi olursa olsun. İster Meral ablamız olsun, ister Kemal Bey olsun, ister Temel Bey olsun, ister hangisi olursa olsun, hiç fark etmez. Önemli olan parlamentosu.
Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Karşıyım. Baştan beri karşıyım. Hala karşıyım. Gitsin. Ülke kurtulacak.
Zararlarını nasıl gördünüz hayatınızda son 3 yılda?
Putin'e bak. Putin'e bakarsan görürsün zararını.
Peki güçlendirilmiş parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani öyle yönetildiğimiz zaman çok daha rahattır. Tek kişi karar vermiyor ki.
Başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Şimdiki mevcut sistemden mi? Yok, memnun değiliz. Yani tek ağızdan tek insanın verilen yetki ülkeyi çağdaşlıktan geriye bırakmıştır. Avrupa Birliği'nden ve Avrupalıların Türkiye'ye bakış açısı çok değişmiştir. Onun için bu başkanlık sisteminin bir an önce değişmesi gerekir. Demokratik sisteme dönülmesi gerekiyor. Ülkenin ileriye gitmesi için ülkede demokrasinin olması şarttır.
Peki güçlendirilmiş parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güçlenmiş parlamenter sistem tabii ki iyidir. Tek kişideki olan yetki birçok Liderlere verilir. Ortak karar alınır. Ülkenin geleceği için, demokrasi için, anayasa için mutlaka çoğunluğun olması gerekir. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin olmasını canı gönülden istiyorum.
Başkanlık sisteminden memnun musunuz?
Değilim.
Hayatınızı nasıl etkiledi son 3 yılda?
Ya öncelikle ben bir öğrenciyim ve yani hayatımı çok iyi şekilde idame ettirebildiğimizi düşünmüyorum öğrenci olarak. Yani ben ODTÜ'de okuyorum. Yemekhaneye %44 zam yapıldı. Öğrenci aylıklarına 650'den 850'ye çıktı. %30 bile değil. Ki yani devletin başkanlık sistemi iyi olacaksa yani kendi öğrencisine en azından daha uygun fiyatlı yemek, barınma gibi hizmetleri sunuyor olması lazımdı.
Peki güçlendirilmiş parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence geçilmeli, evet. Yani kararlar tek birinin elinde olmamalı. Öyle düşünüyorum. Belli ittifakların, belli görüşlerin bir noktada buluşup karar vermesi daha iyi.
Başkanlık sisteminden memnun musun?
Memnun değilim. Başkanlık sistemi bu ülkede şu anda olmaması gereken bir şey. Atatürk'ün getirdiği cumhuriyet rejimiyle örtüşmeyen bir olay. Şu anki rejimin ben değişmesini isterdim bir kararım olsaydı. Normalde böyle güçler ayrılığı falan olması lazımken şu anda hani herkesi tek bir yerden gelen kararla yasama, yürütme, yargılıyor. Herkesi hepsini bir kişi yapıyor. Hoşnut değilim yani düzenin böyle olmasından.
Peki başkanlık sistemin biliyorsun ekonomiye de büyük zararları oldu. Senin hayatını nasıl etkiledi bu bir genç olarak?
Ya ekonomideki zararlar tabii ki yani anlatılmaz yaşanır. Benim aylık belli bir harçlığım var. Bunun bir kısmı yola gidiyor. Bir kısmı ben yemek yiyorum. Sınava hazırlanıyorum. Benim kendime ayırabileceğim bir şey olmuyor. Yani sadece yemek yersem veya işte okuluma gidip gelirsem benim zaten bütçem kalmıyor. Sigara kullanmıyorum. Hani zararlı başka bir madde de kullanmıyorum. Ve kesinlikle yani ucu ucuna ya yetiyor ya da çoğu zaman yetmiyor. Arkadaşlarımdan borç alıp sonraki ay ödüyorum. Yani her şey çok sıkıntı. Yine aynı şekilde hani ev ekonomisi olarak da sıkıntı. Her şey fiyatını katlıyor haftadan haftaya. Yani zam maaşlara gelen zamlarla mukayese edildiğinde ürünlere gelen zamlar açıklanamayacak kadar fazla, yani çok zora sokuyor insanları tabii ki.
Başkanlık sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başkanlık sistemi tek adam sistemidir. Türkiye ithal bir sistemdir. Amerika'nın önerdiği bir sistemdir. İşte son bir senedir uygulamasını görüyoruz. Nasıl bir keyfi yönetim olduğunu, kararnameleri nasıl tek imzayla çıktığını, meclisin nasıl işlevsiz hale geldiğini, hiç üretim yapılmadığını, tamamen ithalata yönelik tek adam kararlarıyla yürütüldüğünü görüyoruz. Bunu da yerli ve milli diye takdim etmesini İnsafsızlıkla karşılıyorum. Bunu söylerken utanıyorum, acıyorum. Yani üretemeyen bir toplum haline geldik. Katma değerimiz yok. Tamamıyla dışa dayalı bir toplum, saman ithal eden. Ben ekonomistim demekle bu ülkede ekonomi düzelmez. Bunun uygulanması lazım. Bunu bilenlerle oturup bir konsensus halinde yürütülmesi lazım. Ben yaptım, oldu, işte Türkiye'de bir başkanlık sistemidir. Zaten birisi başkan diyor, birisi cumhurbaşkanı diyor. Bilgi alamıyorsunuz. Ve en çok da rastladığım erişim yasakları. Bir şeye erişemiyorsunuz. Keyfi olarak yasak koyuyorlar. Ya bir mahkeme kararı olmadan. İşte başkanlık sistemi bize bunları getirdi. Yeni yeni problemler getirdi. Hukuku katletti. Hukuk diye bir şey yok. Tek adam ne derse o oluyor. Papazı vermeyiz dedi. Ben burada olduğum müddetçe ertesi gün papaz uçakla çekti gitti. İşte başkanlık sisteminin özeti budur. Rant, üretimi olmayan, hukuksuzluk, adaletsizlik çıkar ve ben dedim oldu. Özet bu.